Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfakta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Akşam yemeğine tek başına yeter. Tarifimiz için iki su bardağı un, bir çay kaşığı tuz, yarım su bardağı ılık suya bir tatlı kaşığı kuru maya ekledim. on dakika bekledim. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Yarım su bardağı ılık suyu da azar azar ekleyerek orta yumuşaklıkta bir hamur hazırlayalım. Evet, hamuru toparlanana kadar yoğuruyorum. Evet, hamurumuz hazır. Kenara kaldıralım. iki yüz elli gram kıyma, üç adet kuru soğan rendesi, bir adet bayat ekmek, tuz, karabiber, kimyon, kekik, karışık baharat, bir adet yumurtayı da çırparak eklediğim, biraz kenara ayıralım. Evet, köftemizi çok iyi bir şekilde yoğuralım. Evet, dinlendirdiğim köfteyi tekrardan yoğuruyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak yuvarlayalım. iki adet kuru soğanı biraz sıvı yağ ekleyerek kavuralım. Evet, biraz tuz ekliyorum. Bu kadar yeterli. Kenara kaldırıyorum. üç dört tane domatesi de küp şeklinde doğrayarak sıvı yağını biraz sos haline getirdim.
Evet, soğanı şöyle böldüğüm kısma alıyorum. Kenarına buzluktan çıkardım ve yıkadım. Biberi ekliyorum. Kızarttım. Küp patatesi ekliyorum. Domates sosunu ister köftenin altına istersen de üstüne gezdirelim. Evet, biraz üzerine sıvı yağ gezdirelim. yüz yetmiş dereceli fanlı fırında biraz pişirmeye bırakalım. Evet, hamurum çok güzel bir şekilde kabardı. İlk iki beze yaptım. Gözüme küçük geldiğinde tekrardan toparlayarak tek beze haline getiriyorum. Ve bezemizi açalım. Tepsi ebatında olması yeterli olacaktır. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Tepsiyi fırından çıkartalım. Hamurun ve tepsinin kenarını yağlayalım. Hamuru tepsinin üzerine kaplayalım. Fazlalık gelen kısmı da keserek alalım ve hamuru toparlayarak yuvarlayalım. Yuvarladığım hamuru da bir pide haline getirdim. Evet, kenara ayırdığım yumurtanın sarısını üzerine sürüyorum. Çörek otu serpelim. yüz yetmiş dereceli fanlı fırında pişirmeye bırakalım. Fırından çıkartalım.
Evet, şöyle bir iki dakika dinlendirelim. Pidemi de fırına veriyorum. Hamuru şöyle keserek servise hazırlayabilirsiniz. Gerçekten muhteşem oldu. Mutlaka deneyin. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın.